As a dreamer, as a dreamer, as a dreamer. Open the gate of love to make the stars glow.
Muhtarlık kavramı ülkede Osmanlı İmparatorluğu'na dayanıyor. Muhtarlar çok önemli. Çünkü ilk ulaşılabilen kişi, mahallenin komşusu, mahallenin çocuğu, mahallenin yaşlısı bir muhtar olabiliyor. Mahalleli çabuk ona ulaşabiliyor. Çok rahat bir şekilde kapısını çalıp gidebiliyor. Diğer kurumlar uzak kalabiliyor ya da çekinebiliyor mahalleli. Bu yüzden muhtarları önemseyip hem belediye hem diğer kamu kurum ve kuruluşları muhtarlarımızla iletişimlerini daha sağlıklı, daha ciddi ve daha samimi sürdürmeleri gerekiyor. Biz bu konuda ilçe belediyemizden memnunuz. Çok ciddi bir çalışma yapıyorlar. İletişimimiz çok güzel geçiyor. Buradan ayrıyetten ben Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a da teşekkür ediyorum. Muhtarları biz de kendimiz de gittik. Ankara'da külliyede ağırladılar bizi. Orada çok güzel muhtarlarla dayanışma içerisinde oldu. Bu da sahaya yansıdı. Bundan dolayı da çok teşekkür ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanımıza.
In the night I find my way. As a dreamer, as a dreamer, as a dreamer.
Şu insanların dikkatini çekmiş. Benim hoşuma gidiyor, bunu söylerken mutlu oluyorum. Bizler Kağıthaneliyiz. Bizler her ne kadar yukarı bölgemizde, Bacadibi denen bölgemizde, Ortabayır'a bağlı bir alanımız. Bölgemizde Levent diye bazı adresler verilse de bizler Kağıthaneliyiz. Kağıthaneli olmaktan keyifliyiz. Çünkü burada doğduk, burada büyüdük. Birilerine örnek almıyoruz. Bizler daha güzel şeyler yapmayı, daha çok komşularımızı nasıl mutlu edeceğiz, gençlerimizi, sokak hayvanlarımıza kadar nasıl hizmet ederizin heyecanıyla mahallemize hizmet etmeye devam ediyoruz. Şimdi biz bu yola girerken tabii bireysel olarak ben insanları çok seviyorum. İnsanları seven, insanlara ya da yaratılmışa hizmet edebilen, hizmet etmeyi seven insanlar bu işleri yapabilirler. Bu sebepten dolayı kaynaklanan bir heyecanla, hevesle muhtarlığa talip olduk. Çok da güzel gidiyor. Gerçi ilk çıkışımızla 10 sene önceki Erhan Özbak'la şimdiki Erhan Özbak görüntüsü çok farklı. Saçlarımız, sakallarımız beyazladı. Bu yola harcadık. Komşularımızı seviyoruz, insanları seviyoruz. Bundan dolayı da onların dertleriyle dertleniyoruz. Bizi komşularımız muhtarlık makamını devlet olarak görüyor. Devletimiz de muhtarları vatandaş olarak görüyor. Bu arada kalmış, köprü görevi gören, onların sıkıntılarını, sorunlarını kamu kurum ve kuruluşlarına ileten, bu kamu kurum ve kuruluşlarıyla iletişimi sağlıklı tutan, Muhtara ulaşılabilirliği en yüksek safhaya getirdiğimiz, teknolojinin bütün alanlarını çok hızlıca kullandığımız, serice kullandığımız, sağlıklı kullandığımız bir durumdan dolayı başarı geliyor, memnuniyet geliyor. İnsanlar bizi seviyor. Biz de insanları, komşularımızı seviyoruz. Ortabayır'ı seviyoruz. Ortabayır doğumluyum zaten. Ve bütün problemlerimizi, Ortabayır'ın bütün problemlerini biliyorum. Bu problemleri de biz gerekiyor ilçe belediyemize, gerekiyor il belediyemize, diğer kamu kurum kuruluşlarına, kaymakamlığımıza, sosyal yardımlaşma vakıflarına bunları iletiyoruz ve sürecin takibini yaparaktan olumlu ya da olumsuz bir noktaya varabiliyoruz. Bu da dediğim gibi insanlarda memnuniyet doğuruyor. Biz aile olduk. Bütün insanlarla görüştüğümüz, tanıştığımız, Ortabayırlı bizi tanıyan 10.000 bağımsız bölümümüz var. 118 tane sokağımız var. Aşağı yukarı 30 bine yakın nüfusumuz var. TÜİK kayıtlarında 23 bin nüfusumuz var. Kozmopolit, her insanların birlikte yaşadığı, toprak sahiplerinin, eski komşuların birlikte olduğu bir Ortabayır. Daha fazla değişkenliği olmayan, dönem dönem belli sokaklarımızda değişen komşularımız oluyor. Dönem dönem memur, öğrenci, öğretmen tarzında değişenlerimiz oluyor ama bizim mahalle kültürünü taşıyan, hala birbirinden tabiri caizse annelerimizin, nenelerimizin yapmış olduğu işte tuzun var mı, yarım ekmeğin var mı, iki tane yumurtan var mı tarzında komşuculuk yapabildiğimiz bir mahallede yaşıyoruz. Bunu da kaybetmek istemiyoruz. Ortabayır'ın diğer mahallelerden ayıran en belirgin özelliği kesinlikle ve kesinlikle buna imza atarım. Mahalle kültürünü yaşayan, birbirine sahip çıkan, destek olan, hala o eski köklü mahalleleri taşıyan diğer mahallelerden ayıran özelliği. Evet, şimdi gençlerimiz bu süreçte çok önemli. Biz gençlerimizi çok seviyoruz ki ben de onların bir abileriyim. Ben de kendimi genç olarak görüyorum. Gençlerimizle çalışmalar yapıyoruz, toplantılar yapıyoruz. Onların bazen dönem dönem okul süreçlerindeki ihtiyaçlarının haricinde okuldan sonraki iş hayatlarıyla alakalı iş bulma kurumlarıyla iletişimlerini sağlıyoruz. Çevremiz işte iş adamları, hayırsever iş adamları özellikle onlarla ilgili görüşmeler yapıyoruz. Onları görüştürüyoruz. Ayrıyeten belediyemizin kütüphaneleri var. Kütüphanelerinde ya da spor sahalarında, bizim tabii mahallemizin Ortabayır Spor Kulübü var. Köklü bir kulüp. O kulüpte şu anda 200'e yakın lisanslı topçumuz var. Gençleri sokaktan çekebilmek için, özellikle kötü niyetli insanlardan uzaklaştırabilmek için gençlerle ilgili bu tarz çalışmaları yapıyoruz. Beni gördükleri zaman heyecanlanıyorlar. Çünkü genç birisi, daha önce onların kafalarında ya da onların büyüklerinin kafalarında sürekli işte muhtar yaşlı olur, muhtar göbekli olur, muhtar kel olur, muhtar bıyıklı olur tarzında bir muhtar kavramı vardı. Biz İstanbul'da özellikle böyle bir mahallede, böyle güzel Oturulabilir, yaşanılabilir bir mahallede muhtar kavramını da değiştirmiş olduk. Ortabayır'ın gençleri aslında genel olarak bakarsak ülkemizin gençleri bize 15 Temmuz'da da gösterdi ki bizim hayıflandığımız, güvenmediğimiz, beğenmediğimiz bir kesimin özellikle beğenmediği bir nesil 15 Temmuz'da bize gösterdi ki bu vatana sahip çıktı. Biz gençlerimizle ne kadar ilgilenirsek, ne kadar sahip çıkarsak, biz gençlerimizin yanında ne kadar olursak, onları ne kadar dinlersek bizim gençlerimiz çok kıymetli. Dünyada şu anda belki gençlikle, eğitim sistemiyle ilgili problemler olabilir ama ben gençliğimize çok güveniyorum. Çünkü gelecek nesil onların, onlar bizim umudumuz. Biz onlara güveniyoruz. Sahip çıkmamız lazım. Onlara destek olmamız lazım. Ortabayır eski büyüklerimizi, gün görmüşlerimizi değerlendirirsek bir halk müziğine benzetebilirdim. Türküler sevdamız, türkülere benzetebilirdim. Tabii yeni nesille birlikte pop ve rock'a kaçan bir çevremiz de var, bir kesimimiz de var. Evet, şöyle bir yaklaşımda bulunabilirim bu konuyla alakalı. Belediyelerde, belediye meclislerinde özellikle muhtarların söz hakkı olmalı diye düşünüyorum. Çünkü belediyeye mahallemizin ihtiyaçlarını çok rahat bir şekilde götürüp iletebiliyoruz şu anda. Herhangi bir iletişim problemimiz yok ama mecliste söz hakkımız ve oy hakkımız olursa orada mahallemizle ilgili talepleri daha güzel olabilir. O yüzden burada belediyelerde muhtarın oluşunun sağlıklı olacağını düşünüyorum. Toplantı yapıyorlar meclis üyeleriyle ve her mahallenin de muhtarı orada. Orada mahallesiyle ilgili ihtiyacı, sıkıntıyı, sorunu bir şekilde talep ediyor, iletiyor. Ve orada gündem oluyor, konuşuluyor. Muhalefet de var, iktidar da var. İktidar yapmasa muhalefet yarın niye yapmıyorsunuz diye onlara soracak. İktidar yaparsa mahalle faydalanmış olacak. Önümüzdeki seçimde tekrar aday olmayı planlıyorum. İnşallah adayım. Komşularımızın teveccühüyle tekrar kazanmayı istiyorum ve mahallemize tekrar hizmet etmeyi istiyorum. Bununla alakalı tabii kentsel dönüşüm projeleri eğer devlet çalışırsa TOKİ ile birlikte görüşmeler olabilir. Bir deprem gerçeği var İstanbul'da. Ülkemizde bir deprem gerçeği var. Fakat İstanbul çok iç içe yaşanan bir bölgedeyiz. Her ne kadar zeminimiz kağıthane olarak sağlam olarak değerlendirilse de deprem gerçeği var. Bu binaların yerinde dönüşümle ya da adabazı dönüşümle yapılmasıyla alakalı ciddi çalışmaların yapılması lazım. Ben de buna hem komşularımızla, toprak sahipleriyle ön ayak olarak hem de Hangi kurumla görüşülecekse bununla alakalı bir çalışmayı planlıyorum. Daha önce de yapmıştık. Bunu daha çok hızlandırmayı planlıyorum. Burada olduğunuz için size çok teşekkür ediyorum. Siyasetx programına çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki seçim ülkemize, ilçemize, mahallemize hayırlı olsun. İnşallah gençlerimize önem veren, geleceğimize önem veren, sağlıklı bireyler, adaletli, merhametli insanlar yönetimde olur ve ülkemiz daha güzel hizmet alır. Teşekkür ediyorum. Tekrar sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.